Buradan da iki kişi alsın da.
Buyurun, yaşlı amcamız.
Hilal'i içeri koydular. Ahmet'i koydular, sevdiler. Ben de
Az, bir tık az doldurun, elleri yanmasın. Almayan var mı buradan? Çocuklar?
Evet, ben aldım.
Tamam.
Şöyle vereyim.
Buyurun. Buyurun.
Bir tane
Alttan ben aldım.
Bir tane. Hayır. Buyurun. Video çekeyim. Afiyet olsun.
Eyvallah amca.
Abi biraz geri çıkabilir misin? Gel abi, git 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 git.
Afiyet olsun. Buyurun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Olsun.
Kızılay bu yaptığı ikramdan dolayı çok teşekkür ederim. İcraatlarından dolayı da çok çok teşekkür ederim. Kızılay'ımız sürekli böyle ikramlarda, böyle teveccüh yaptıklarından da çok çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Kızılay'ımız yani canı gönülde çalıştığında emin olduğumuzu biliyoruz yani bunu.
Kendilerine teşekkür ederiz. Yani bu ikram bu mübarek günde tam yerinde bir ikram.
Bugün ilk Kızılay olarak gerçekleştirdiğimiz etkinliğimizi Eyüp Peygamber Camisi'nde vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bu güzel dağıtımımızda bize destek olan Lise Genç Liderlik Grubu arkadaşlarımıza, genel merkezimize ve bize desteklerini esirgemeyen Karolek Gıda'ya sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şube Başkanımız Ahmet İnan ve yönetim kurulu üyelerimize de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İlk Kızılay Kadın Kolları olarak bir dahaki etkinliklerimizde yanımızda olmanızı istiyoruz.